Allah razı olsun Claudia. 8 aydır yıkanmamıştı onlar, biliyor musun?
Hepsi tertemiz olacak.
Aa, Vestel Op.
Optional Washing Technology. Yani ihtiyacın olan fonksiyonları yükletebildiğin dünyadaki ilk makine.
Sen bu işi biliyorsun Claudia.
Bitmedi. İleride ihtiyaçlarım değişirse fonksiyonları da değiştirtebilirim. Ne kadar adaleli ve seksi bir vücudun var biliyor musun?
Öyle mi diyorsun? Bu göbekle mi seksi olacağım Allah aşkına ya?
Aa, göbek değil o, Türk kası.
Aferin ya. Üniversiteyi bitirmişim. Amerika'da master muster da yapmışsın, o da çok güzel. Ama şimdi ben sana bir imtihan yapacağım. Kulağını bana ver, gözünü benden ayırma. Bir televizyon alacağınız dünyaca menşur bir marka var.
Bir de Regal var.
Ha, ama bu meşhur markanın fiyatı 5 kuruş.
Regal 4 kuruş.
Çok üstün vasıfları var. Hangisini alın ye?
Evet, hangisini alırdınız?
Tabii ki dünyaca meşhur olan markayı alırım.
Maşallah maşallah.
Ne maşallah, ne maşallah. Sen okudun değil mi okula, mektebin nerede gittin değil mi? Lan oğlum aklın nerede lan?
AEG, Dünya devi Electrolux ailesinde.
I'm waiting for a sign. Would you be mine? Share your dreams with me and let's be true.
Bir Opel sahibi olmak için daha ne bekliyorsunuz? Vectra, Yeni Astra, Meriva ve Corsa hayal bile edemeyeceğiniz fiyatlarla.
Jilet'ten kullanat bıçaklarda devrim. Tıkanmayan çift bıçak teknolojisi.
Feel the city cruising through the street. For this moment I waited so long. When I see you, nothing can go wrong.
Yeni Blue 2 XL yüze mükemmel uyum sağlar. Bıçaklarının açık yapısı sayesinde tıkanmaz. Yeni Blue 2 XL, Jilet'ten en iyi kullanat tıraşı.
Her Michelin lastiği fabrikadan çıkmadan özenle test edilir. Son olarak bir kişinin daha onayını alır.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Haftanın golleri, tartışmalı pozisyonlar. Her pas...
Yok bende problem, hakem problem.
Spor giyimde ne ararsan ara, Lescon'da ara.
Lescon.
Sağlıklı ve bembeyaz dişler için sabah, öğle, akşam istediğiniz kadar First White. Şimdi de sürpriz meyve lezzetli. First, bilimin insanlığa armağanı.
Spa masajının rahatlatıcı etkisini ruhunuzda hissedin. Yeni Palmolive Thermal Spa Duş Jeli. Beyaz kil ve termal minerallerle cildinizi yeniler, masaj yapılmışçasına canlandırır. Palmolive Thermal Spa. Spa masajının rahatlatıcı etkisini ruhunuzda hissedin.
Bir an gelir, aklıma Nestle çikolata gelir. Bol sütlü, çok lezzetli, dayanılmaz Nestle Klasik. Aklıma çikolata geldiğinde Nestle'nin en sütlüsü Nestle Klasik bol sütlü çikolata.
Sonraki durak neresi? Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Onlar da bilmiyor. Boş ver, takma. Bunu yapabilir misin?
Patos yiyenler farklı deneyimlere hazırdır. Patos, aklın çıkacak.
Hanımefendi bakar mısınız? Size harika bir haber getirdik. Alacağınız çift kişilik uyku setine bu şık ütü Soleil'den hediye. Üstelik ürünün yarı fiyatı değerindeki bu ütü Avrupa Birliği standartları kalite belgeli. Peşin fiyatına 8 taksit, kart finansa özel 12 taksit imkanıyla. Soleil.
Yeni bir güne başlamak artık bir kat daha keyifli. Yeni Arko Tıraş Jeli cildinizi yakın ve pürüzsüz tıraş için hazırlar, çok daha keyifli bir tıraş sunar. Arko Tıraş serisi, erkek adama hikaye gerisi.
Hanımefendi bakar mısınız? Size harika bir haber getirdik. Alacağınız her yatağa bu güzel kilim Soleil'den hediye. Peşin fiyatına 8 taksit, kart finansa özel 12 taksit imkanıyla. Soleil.
Hem renklilerim hem de beyazlarım. Tertemiz olur, Testmatikle yıkarım. Ekonomik olur, Testmatikle yıkarım.
Testmatik yenilendi, evler şenlendi.
Sağ ol.
Erol!
Anne!
Olips'in yanında mı?
Şifa niyetine.
Eyvah! Olipsim yok.
Benim de.
Attention s'il vous plaît.
10 vitaminli okaliptuslu C vitaminli bitki özlü Olips. Annenizin onayladığı şeker.
Bu banyoda kim yıkanmaz, gözlerimiz hiç yanmaz. En küçüğümüz bile ağlamaz, bizimkiler sudan çıkmaz. Johnson's Baby gözlerimiz hiç yanmaz, en küçüğümüz bile ağlamaz.
Gerçek göz yakmayan formülüyle dünyanın bir numaralı bebek şampuanı.
Johnson's Baby.
Dünyada en çok istediğin şey nedir diye sorarlardı hep. Ben de dünyayı dolaşmak derdim. Peki sen bunu yapabilir misin?
Just jumping away.
Duru Soft Care duş jeli. Cildinizi besler, krem, süt proteini ve doğal özlerle yumuşatır.
Bırak yağmur yıkasın seni.
Makineden çıkan çatal bıçaklarım silmeden ışıldamıyor. Bunun bir çözümü olmalı.
Artık var. Yeni Pril Perfect. Bulaşıklarınızda ekstra parlaklık sağlayan ve inatçı kalıntılardan kesinlikle iz bırakmayan bulaşık makinesi deterjanı. Anında mükemmel parlaklık için.
Artık çatal bıçaklarım silmeden bile ışıl ışıl.
Yeni Pril Perfect üçü bir arada tablet. Ekstra paslanmaz çelik parlaklığı. Henkel kalitesiyle.
Günde 1 YTL'ye serinlik Arçelik Klima'da.
Bir Alman efsanesi ve dünyanın bir numaralı tercihinin güç birliği AEG Electrolux.
Nerede kaldın ya?
Bakkalda kuyruk vardı. Son tropik şeftalili 7 günleri zor kaptım.
Hadi çıkalım. Aa böcek!
Saçmalama ya.
Yemek hazır.
Tropik şeftalili 7 günle tropikal macera kısa süre için sınırlı sayıda.
Sona kalan dona kalır.
At yapıştır. Yepyeni bir oyun. Mega Man kahramanla at yapıştırları yere diz, güç topunu at, en yüksek puanlara yapıştır, gücünü göster, heyecana sen de katıl.
Hey, 100 puan!
27 farklı at yapıştır topla, seriyi tamamla.
Can, baban çok garip.
Milyonlarca güç topu hediye kuponu bu paketlerde.